Ödül sizin ödülünüz, hepimizin ödülü. Bu gemide olan herkesin ödülü. Çok teşekkür ediyorum.
Ödülü sahnede temsili ben aldım ama ödülün gerçek sahipleri sizlersiniz aslında. Sizin sahadaki emeğiniz, masadaki aklınız, müşteriye dokunan kalbiniz sayesinde biz bu ödülü kazandık. O yüzden bunu en güzel içten dileklerimle size teşekkür ederek kutluyorum.
Herkese ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Hepinizin emeğine sağlık. İnşallah daha nice başarılara hep beraber ulaşırız.
Ama işlerinde en genç şirket olarak bizim katılıyor olmamız bizim için büyük bir gurur verici. O yüzden hepinize teşekkür ederim.